Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz. Hadi başlayalım. Yaşım. Şaka. Evet, 13. Hadi başlayalım. Arkadaşlar yeni başladığıma bakmayın. Onu hiç bilmiyorum. Şaka lan. Onu bilmeyen mi var? Tekerleği sürükleyerek de yapabiliyorum. Yukarıdan aşağı sürüklersem zıplıyor. Aşağıdan yukarı yaparsam sürünüyor. Tamam, biliyorum. Bilgisayardan oynamak gerçekten çok zor. Hepsini kullan. Bunu alalım. Obam. Obam. Bum. Aa. Ben dedim bilgisayardan oynamak zor. Hame. Lan hızlandı oğlum, bilgisayar oynamak çok zor he. Ama oyuncu Talha için hiçbir şey zor değildir. Tabii ki de yanında takipçileri olduğu için. Hızlandı ve bilgisayardan oynamak gerçekten çok zor. Gerçekten çok zor. Evet. Burada arkadaşlar farklı oyunlar deneyeceğim. Evet. Bir el bundan oynadık. Şimdi hadi diğer oyunumuza. Arkadaşlar şimdi de Among Us'a geçtik. Ve hadi. Lan ben niye pembeyim? Hayır hayır. Rengimi değiştiremedim. Neyse. Pembe olarak bakalım ne alıyoruz. Niçin? Aa, Dream gel. Evet. Vent'e de giremiyoruz. Bu da kötü oldu. Oo, ben burayı bilmiyorum ya. Bilmek de istemiyorum. Bu anahtar mıymış? Çevirelim. Ha, buymuş. Hemen şuna da yapalım. Hop hop. Kesin öleceğim yani. Şunu kapatalım. Anam anam anam. Aha öldüm. Şunu yapalım. Bu ne he? Şöyle bir görev, okey. Beni biliyorsunuz ki ben bulmacaları çok severim ve aşırı kolaydır. Aynen. Şimdi şurada bir tane görev varmış. Merhabalar. Black'ten şüpheleniyorum. Siyah olabilir. Ne yapacağız? Aa, ha, ha.
Beyazdan şüpheleniyorum aslında. Şöyle nerede yazalım? Ben impostor değilim diyor şu. Sen de hemen inanıyorsun kesin orange hadi. Abi nasıl yazayım? Ben sadece izliyorum. Buna basıyorum. Evet. Aa, arkaya bak, toplu moplu. Oha, herkes siyah vermiş. Ve şu dilimimsi bir şey. Neyse. Şunlar bir çeşit ayak gibi duruyor. Neyse. Merhabalar. Ha, oyuncu Talha izliyorum. Merhabalar, merhabalar. <laughs> Öldürme beni. Ha, okey. Ah, şurada görevim olaydı. Kesin biri öldü bak. Adım kadar eminim. Orada biri tuvaleti kazmış. Öyle geziyorum. Evet, görevlerimize bakalım. Aha. Kesin self report. Ben gene de şu turuncuya vereceğim. Ondan bayağı şüpheleniyorum. Bak herkes suçluyor. Elinde daha delil yok. Foxy imposter falan filan diyor. O da kendini savunuyor haliyle. Yok yok, ben portakal orada kaldan bayağı şüpheleniyorum. Herkese suç atıyor. İsmini de yazabilsem. Buradan. Okey. Tam nereden yazacağımı öğrendim. Bugün bayağı oyun oynayacağım. Subway Surf'ten FIFA'ya kadar sen oradasın. Anne öldü üzüm zort. Oğlum koş koş. Öldüm kesin. Ya Ursa bas işte. Abi Fox'ta basıldığını da şüpheleniyorum. Nerede olabilir ki? Şurada bir tane görevimi gördüm. Şu kapıyı açalım.
02. Okey, görev yokmuş. Bu kapıyı da açalım. Okey. Ya oğlum neden bütün kapılar kapalı ya? Ana değilmiş. Abi tamam. Foxy Battle. Tamam eminim. Artık eminim. Foxy Battle aynen. Foxy Battle. Öf, neden ben ne yaptım ya? Ve Foxy Battle abi. Foxy Battle kesin Foxy Battle abi. %100 eminim Foxy Battle. Nasıl kimse atmadı? İnşallah duraklatılmamıştır, görüntülenmemiştir. Foxy Battle abi. Eminim Foxy Battle dışarı üzülme lan. Kesin Foxy Battle abi. %100 eminim artık Foxy Battle. Aha. Öldüm değil mi? Buraya kimmiş? Ama dedim ben Foxy Battle diye. Neyse diğer oyuna. Wrong. Şimdi ya oyunumuz bu. Pelly. Kelly. Easy. Man. Ready. Hazırım. Ready'nin ne demek olduğunu biliyorsunuzdur herhalde. Hazır. Şu taşlı ordular güzel oluyor. Aa! Bak gerek yok. 400 liraya şunu açalım. Aynen şimdi dinozor oldu şu. İnşallah Skibidi Tuvalet bitmez. Skibidi ne lan? Skibidi Tuvalet serisi inşallah bitmez arkadaşlar. Bitmesini istemiyorsunuz diye bitmesin diyenler bu videoya 1000 like istiyorum. 1000 like. Meteor yağmur kullanmayacağım. Çağ atlamaya çalışacağım direkt. Hızlandıralım. Hayır. Olmaz. Ne yapacağım? Meteor kullanmayacağım arkadaşlar. Ben direkt çağ atlama şeylerini kullanacağım. Aynen. Ölüyoruz ya.
Size göre. Öf arkadaşlar ya. Şunlardan da saldıralım biraz. Heh. Bas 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 bas. Hop şu atladım ben. Okey. Şu atladım. Bas bas bas. Şunu al. Bas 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 bas. Oh yeah. İyi ki kullanmamışım. İyi ki kullanmamışım. Hani. Ama bana da bunun lazım. Hani. 2000 ne? Yok. Okey. Koyacağım ama. Olamaz. Bas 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 bas. Çayda çok güçlü. Aa, bunu gelişti. Yıldırım saldırısını kullanmayacağım. Yani yıldırım saldırısını kullanmayacağım. Hayır. Bas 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 bas. Hadi hadi hadi. Basın basın basın. Bas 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 bas. Mekan. Öf ya hadi. Arkadaşlar ben biraz gelişim geliyorum. Ve arkadaşlar çatladım. Çatladım. Hani büyücü ordusu yapacağım. Yani büyücü ordusu yapacağım. Arkadaşlar ben bunu özel bir seri yaparım. Şimdilik bu kadar yeter, diğer oyuna. Çünkü daha bir sürü oyun var arkadaşlar. Oyunun serisini yaparım, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar bu arada ben bu oyunları şeyden yükledim. Arkadaşımla beraber yükledim. Kanalın ismini söyleseydi linkini bırakacaktım. Şu şişeleri vuralım. Evet, oh. Burada timsah saldırısı oluyor. Bu hala umurumda değil yani. Küt küt çat küt. Ulan diye. Yemin ediyorum acı biberi kullanırım bak şurada. Göstereceğim. Şuradaki. Geliyor geliyor. İki vuruşta gidiyorlar. Okey. Gidiyor. Aa, aa gözüm. Hani şimdi dinamit atacağım. Şunu koyalım. Şuraya. Lan acı biber gücü.
Okey. Ve aynen bitti. Bu bayağı kısaydı. Bir el daha oynayalım. Arkadaşlar ben bu arada bütün bu oyunlara bir seri yapacağım. Haberiniz olsun. Ördek. Çat çat küt küt but dik çat. Çat çat al. Bum, bum, bum. Hop. Evet. Keşke mouse'um gözükse ya, bilmiyorum. Vay, artık tek atıyor gibiyiz. Kafasına vurmak falan değişmiyormuş. Ben. Acı biber gücü. Anne. Oha oha oha, boss geldi boss. Aa, aa. Oha, artık bunlar geliyor, sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Abi geliyor geliyor. Oğlum gelme. Ya geliyor. Aa, gelme gelme. Sık. Aa geliyor, gelme gelme. Dünya. Bomba gücü. Aha gelme. Acı biber gücünü mü kullanayım? Bunu mu istiyorsunuz eminim? Bombardıman. Hop, havada yakaladım. Oh yeah. Neyse arkadaşlar, hemen diğer oyuna. Son oyunumuz ördek oyunu. Mikrofonumuza erişebilsin, hadi bakalım. Böyleymiş. Bu oyunu boş verin. Evet arkadaşlar, videoyu ben izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay, hoşçakalın.